Kıymetli katılımcılar, haftalık basın açıklamamıza hoş geldiniz. Önünde bulunduğumuz Sosyal Güvenlik Kurumu'nun siyasi irade tarafından 2023 yılında atanan başkanı Doktor Raci Kaya 24 Ekim 2025 tarihinde Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda 2026 yılı kurum bütçesiyle ilgili yaptığı sunumda emekliler eskiden 50-55 yaşında ölüyordu. Şimdi yaş ortalaması 78 oldu. Maaş almaya devam ediyorlar ve bu bizim mali durumumuzu bozuyor dedi. Oldukça nahoş, düşünülmeden ve hangi akla hizmet olduğu belli olmayan bir kelam etti. Bunun üzerine şehrimizde ve ülkenin pek çok yerinde bu ağır ve anlamsız, hadsiz sözlere konuya hassasiyet gösteren STK'lar, siyasi partilerce protesto edildi ve siyasi muhataba konuya dikkat çağrısı yapıldı. Tüm bu tepkiler üzerine muhatap irade ya da sözün çıktığı ağızdan bir ses, bir savunma ya da bir yorum görmedik, duymadık. Eskişehir'imizde emekli dernekleri haklı olarak konuya çeşitli vasıtalarla tepki gösterdiler. Biz İyi Parti olarak gerçekleştirdiğimiz kongre süreci, araya giren 29 Ekim ve 10 Kasım programlarımızdan dolayı bu olumsuz, bir o kadar bedbaht konuyu değerlendirmeyi bu hafta gündemimize aldık. Sözün sahibi SGK Başkanı alanı bankacılık olan, tüm mesaisi banka sektörüne geçmiş, halen SGK Başkanlığı yanında Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası Yönetim Kurulu Başkanlığı ve G20 zirvesi nezdinde Türkiye Daimi Elçiliği görevini ifa etmeye devam etmektedir. Yani aç insanın halinden anlamayacak tok durumunda olup emeklileri bankaya gelen müşteri gözüyle gören bankacı başkan öylesine maharet sahibi ki bir koltukta bırakın iki karpuzu, üç karpuz taşımaktadır. Bu süreçte kendisine isnat edilen 3 maaş, 3 makam arabası iddialarını ise SGK görevinden maaş aldığını, SGK makam arabasını kullandığını, diğer iki görevden maaş almayıp vatan millet aşkına yaptığını, ikinci makam arabasını kurumun diğer hizmetlerinde kullandığını, üçüncü makam arabasını ise Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası mesaisinde kullandığını Dezenformasyonla Mücadele Merkezi vasıtasıyla açıklamıştır. Siyasi iktidarın 24 yılda atadığı 12. SGK Başkanı olan kendisinin göreve geldiği 2 yıllık süreçte emeklilerin olumsuz şartlarını düzenlemek veya düzeltmek adına vicdan rahatlatması için neleri sağladığını söylemesini beklerken emeklilerin ölmediklerini söylemesi gerçekten zor yorumlanacak bir durum.
Yıllık iç ve dış borç faizine 50 milyar dolar öderken, müşteri garantili havaalanı, hastane, köprü ve öğrenci yurtlarına yıllık yüz milyarlarca TL öderken, tahsil edilemeyen 800 milyar TL sigorta primi ve kurum alacağı dururken, sistemin zora girmesinden ölmeyen emeklileri sorumlu tutan, emekliye verilecek 3 kuruşun bütçe dengesini bozacağına inanan zihniyete karşı ne söylenebilir? Bunu kamuoyunun yorumuna bırakıyoruz. Lafı söyleyenin had bilmemesinin yanında üst sorumluluğu elinde bulunduran siyasi iradenin ise bu konuda hiçbir katmanından ses çıkmamış. Çok iddialı oldukları kimsesizlerin kimsesi, mağdurun sesi, mazlumun kardeşi ilkelerini işletmemiş, 16.881 TL ile yaşam sürdürmeye çalışan emekliler gözlerine, vicdanlarına gelmemiştir. Böyle olunca bürokratlarının ölmediniz ve bizim sistemimizi aksatıyorsunuz demesi bizim kanaatimizce siyasi irade tarafından kabul görmüş sayılmıştır. 16 milyon emeklimizin %18'i olarak, 16 milyon emekli nüfusumuzun %18'i olarak mutsuz, çaresiz, sahipsiz ve umursanmayarak hak etmedikleri bir yaşama itilmiş ve mecbur bırakılmışlardır. Buradan sesleniyoruz. Nasılsa yakın süreçte seçim yok. Onun için emekli ve asgari ücretliye fazla bir şey vermek gereksiz. Seçim yaklaşınca açarız muslukları anlayışının bu sefer işlemeyeceğini çok rahat söylüyoruz. Eğer bize inanmıyorlarsa hamam yoluna doğru yürüyerek geçmesinler. Orada oturan emeklilere, Odunpazarı meydanında akşamı yapmak için oturan emeklilere, Tepebaşı Parkı'nın etrafında oturan emeklilere, Emek Mahallesi eski muhtarlık arkasında oturan emeklilere, 71 evlerde Kafkas Caddesi boyunda emekli vatandaşlarımıza biz geldik desinler, bakalım ne cevap alacaklar. Devamında ikna olmazlarsa semt pazarlarının akşam toplanma vakitlerinde, marketlerin kapanma vakitlerinde, market önlerine gitsinler bakalım ne görecekler. Değerli katılımcılar, buraya yalnızca bir hadsiz söze tepki vermek için gelmedik. Her gün olduğumuz mahalle, cadde ve sokaklarda bize iletilen, bize söylenen ve dile getirilen emeklilerin bitap haline ses vermek, bir kez daha duyulsun demek için buradayız. Milletten kaçanlara, yakın çevreleriyle çektirdikleri foto ve videoları çalışıyorlarmış gibi yapıp basına servis edenlere sesleniyoruz. Biraz önce gideceğiniz adreslerin bazılarını sıraladık. Cesaretiniz varsa gidin ve gerçekle yüzleşin diyoruz.
Aslında gerçeği çok ama çok iyi biliyorlar. Ama kaçıyorlar. Bu çok net bir durum ve net bir tespittir. Değerli katılımcılar, filmin sonu yaklaşıyor. Emekliden, asgari ücretliden, köylüden, öğrencilerden, kadınlardan, çocuklardan artık kaçamayacaklar. Bu millet asildir. Çektiği ezayı, cefayı ve buna sebep olanları asla unutmaz. Göreceksiniz. Günü gelip sandık geldiğinde bugünlerin ne bedeli varsa ödenecektir. Değerli basın mensupları ve kıymetli destek verenler. İyi Parti her an ve anlamda milletin en yanında, özünde, sinesindedir. Kesintisiz olarak olmaya devam edecektir. Ses olacağız, ses vereceğiz. El olacağız, el uzatacağız. Göz olacağız, gözümüz gibi bakacağız. Bitmeyecek bir sevgiyle gönlümüz gönüllerde olacak diyor. Saygı, sevgi ve muhabbetlerinizi sunuyor. Katılımınız için teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyoruz.